Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. 28 Kasım 2023. Yeni başlayan arıcı arkadaşlarımızdan sorular geliyorlar. Diyorlar bu mevsimde ana arı yavruyu kesti. Arımızda yavru yok. Günlük yok diyorlar. Arkadaşlar bu mevsimde günlükten kesmesi doğaldır. Sarıcı arı var, biraz rahatsız ediyor arıyı. Bakalım arımız karnıyor. Bakalım yavrudan nasıl durumda. Stok beslemesi yapıyorum var ya, biraz bu çıtasında az. İnvert şurup veriyoruz. İşte kek mi verirsiniz, şurup mu verirsiniz? Tavsiyeler geliyor. Ben şunu vermeyin diyemem. Şunu verin diyebilirim. Ben şunu veriyorum. İnvert şurup veriyorum. Şöyle bir kapalımız kalmış. Açık yok. Günlük yok. Gördüğünüz gibi. Arı günlük yumurtayı kesmiş. Ve doğal olarak oralar daha serindir sizin oralar. Bir hafta, iki hafta, üç hafta önce kesmiştir. Yani ananın kışa girerken yavruyu kesmesi doğaldır. İşte benim anam kısır mı diyor bazısı. İşte benim anam neden yumurta atmıyor? Acaba bir hastalık mı? Yok arkadaşlar. Arıyı rahat bırakın. Arı ne zaman yumurtayı keseceğini, ne zaman atacağını arı bilir. Ben göstermek amaçlı açtım. Yoksa bu arıyı açmam ben şu an. Gördüğünüz gibi kapalısı var. Günlüğe bakıyorum. Günlük var mı diye. Bir tane günlük yok. Şimdi bunun kapalısı var. Durumundan anlıyorum ben bu arının anası olup olmadığını. Anayı illaki göreceğim diye de bir şey yok. Hava soğuk. Ama biz siz görün. Çünkü çok fazla sorular alıyorum. Doğaldır yani, ben size işte bilmemeniz doğaldır. Anamız burada.